Adalet ve Kalkınma Partisi'nin birçok politikasında olduğu gibi İsrail politikaları da ikiyüzlüdür. Bir taraftan Anadolu halkının Yahudi düşmanı ve İsrail düşmanı olması için ve bundan siyasal bir fayda elde etmek amacıyla kara bir propaganda güderken, diğer taraftan Anadolu halkının vergileriyle Amerika Birleşik Devletleri'nde İsrail ve Yahudi yanlısı olduğunu göstermek için 65 milyon dolar para ödenmiştir. Elimde görmüş olduğunuz şu belge ve bu belgenin ikinci sayfası olan şu belge, Amerika Birleşik Devletleri'nde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İsrail yanlısı ve Yahudi yanlısı bir devlet ve hükümet olduğunu ispatlamak amacıyla lobi şirketleriyle yapılan anlaşmaları göstermektedir. Yapılan anlaşmaların içerisine baktığınızda pro-İsrail, pro-Jewish denilerek AKP'nin Yahudi yanlısı ve İsrail yanlısı bir hükümet olduğunu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi toplumuna, kongre üyelerine ve Yahudi toplumun önde gelen isimlerine lobi yapmak amacıyla anlaşmalar yaptığını görüyorsunuz. Bu anlaşmalardan elimizde birçokları var. Mesela şu başka bir anlaşma. Yine anlaşmalar devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin bütçesinden çeşitli şirketlere 65 milyon 397 bin 37 doların ödendiğini tespit ettik. Bu şirketler arasında APCO Worldwide, Jones Walker, Harbor Group, Livingston Group, Solar Associates gibi çeşitli lobi şirketleri var.